Herkese selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte biz buradayız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar, bugün Çınar B S ile ve bugün Poyraz'la ve Alperen'le bugün Roblox oynayacağız arkadaşlar. Ama arkadaşlar sizlere bir de o kadar çok kötü haberim var ki, çok en yani en kötü haber maalesef Roblox artık final olacak. Yani arkadaşlar dokuzuncu bölüm baya yani çok güzeldi. sekizinci bölümde Poyraz geldi, Hamza geldi, Ayaz geldi, Alperen geldi. Çünkü orada bayağı bir çoğu kişi gelmişti. Ama onuncu bölümde de şu an e, Çınar B S, Poyraz ve Alperen geldi şu anlık arkadaşlar. Ayaz da uyuyor şu an arkadaşlar. E, neyse arkadaşlar, ondan önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve artık videomuzu geçelim. Alperen neredesin arkadaşlar?
Ne bakın? Bakın tabii.
Ay pardon ya, aga diyeceğim. Ay kardeşim diyeceğim ya, aga diyormuşum be. Ne yapacağız o zaman? Arkadaşlar burası da galiba müdür, müdür odası mı lan bu? He, burası kulüp kapalı mı? Bir dakika. Acaba kulübe girebiliyor muyuz arkadaşlar? Şu an bak bir tek şurası açık.
Aa, Sinan kırmızı yap.
Aa bu e, burası da açık arkadaşlar. Ve arkadaşlar her yer karanlık ya. Karanlık gecesinde çizisi. Arkadaşlar gerisi şarkısı hatırlamıyorum. Şaka yaptım şu an. Arkadaşlar şu an Mini Cooper arabamı da aldım. Arkadaşlar şuraya park ettim arabamı kimse çalmasın diye. Ama belki çağırabilirler ama olsun abi. Ben gene buraya park edeyim dedim çünkü başka bir yer yok. Aa arkadaşlar şu an Poyraz'ı buldum. Poyraz. Poyraz. Şşş.
Selamünaleyküm.
Poyraz. Hoş geldin kanka. Ne yapıyorsun?
Nerede?
Oo, dondurma almışsın, Doritos almışsın. Lan ne yapıyorsun oğlum? Dursana. Bir araba götürme. Ben şimdi eve gideceğim. Aha şimdi Alperen de geldi. Şu an Çınar B S galiba şimdi kendinin evinde şu an. Çınar B S'yi de normalde gösterecektim de şu an kendisinin evinde galiba.
Daha da oldu. Bir
Poyraz niye beni e, arabayla götürüyorsun? Götürmesene market arabasıyla. Bir de bak bir daha Alperen'e de götürüyor aynı. Oğlum yapma yapma ben gidiyorum ya. Sizler ulaşılmaz. Şu Poyraz ulaşılmaz vallahi ya. Oğlum bir markete taşıyıp durma Poyraz ya. Of hadi çıktık. Çıldırttı çok şu çocuk ya. Neyse arkadaşlar şimdi evimizi girelim derken ve ismimiz YouTube, benim YouTube kanalım ismini arkadaşlar tam şurada yazıyor, üstte üst, üstte yazıyor arkadaşlar ve ismim Bedirhan Oyunda arkadaşlar. Bir yan, yanınıza ateş koyacaksınız. Bu sayede YouTube kanalımı bulabilirsiniz arkadaşlar. Ve yüz kırk üç tane videom var ya da yüz kırk dört mü ne işte arkadaşlar. Bir de arkadaşlar yirmi üç tane abonemiz vardı en son. Öyle hatırlıyorum şu an. Ve arkadaşlar şu an e, Çınar Bey'in yanına gideceğiz şimdi. E, on beş on beşe ışınlanacağız. E, şu an e, hemen ışınlanalım arkadaşlar. E, şu an dışarı çıktık ama e, ben yine arabayla gideceğim. Ne olur ne olmaz yani arkadaşlar. Arabamı çalmasınlar yine de. Heh, şu arabamızı bindik mi? Hadi oğlum araba binemedik mi ya?
Tamam arkadaşlar. Şimdi şu an Çınar B S kankamızın yanına gidiyoruz. Çınar B S kanka geliyorum.
Nerede o?
Çınar B S üst katta ya Alper.
Hı.
E, şu an Çınar B S'i buldum. Lan nerede bu Çınar B S? Ana Çınar B S yok ya. Neyse ben de şuradan gideyim bari.
Bekle bekle var var.
Belki burada vardır. Burada mı acaba ya?
Oyundan çık.
Oğlum herkes oyundan çıktı sanki.
<coughs> Ben çıkıyorum.
Kim korna çaldı? He sen mi çaldın?
Ben ben kim çaldı?
Ve arkadaşlar şu an e, Alperen ve Poyraz e,
Oo, selamünaleyküm.
Aleykümselam Alperen ve Poyraz. Şu an Çınar B'si bulmaya çalışıyorum. Çınar B'si kanka ne oldu? Neye ağlıyorsun? Oğlum bayıldı çocuk ya. Çınar B'si dur bayılma da. Allah çocuğa bir şey oldu. Aa şimdi yerden kalktı. Çınar B'si ne oldu? Ne yaptı ki bu şimdi? O kız değil lan, o erkek. Allah Allah. Herkes kızı hastane götürün demiş sana terlik tursusu.
Aynen.
Çakal. Bunun böyle şey olduğunu bilmiyormuştum ama. Ve şu an e, Çınar e, Çınar Reis King ne demiş ki? E, ne oldu demiş. Anam. Lan küfür etti Çınar Besi. Ben Çınar Besi'nin küfür edeceğini nereden bileyim oğlum? Ya Çınar Besi bir küfür edip durma ya. Ben gidiyorum. Ben küfür eden çocukların niye yanına gideyim oğlum? Çınar Besi ben gidiyorum. Kendim evimin başına gideceğim. Sen de e, nereye gidersen git. Valla. Hadi görüşürüz Çınar Besi. Kendine iyi bak. Çınar Besi kendine iyi bak, tamam mı? Arkadaşlar şu an hastaneye geldik. Hasta, hastanenin içini de çok merak ediyorum ama hastaneye maalesef ki bakamayacağız. Bu arada arkadaşlar bir de ee, şey neydi lan? Oğlum neydi la? Ve şu an arkadaşlar e, Roblox videomuz ama ne yazık ki şu an final olacak. Ve artık Roblox videomuz final oldu arkadaşlar. Bir daha Roblox videosu çekmeyeceğim arkadaşlar. Çok üzülüyorum ama. Ve bu arada kıyafetimizi de değiştirecek arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, böyle daha fazla videolar istiyorsanız şimdi kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve böyle daha fazla Roblox videosu seyretmek istiyorsanız hemen abone olup like at, like atın ki arkadaşlar ben de Roblox videomuzu bölümünü hemen uzatalım arkadaşlar derken, ama belki sezon finali yaparım daha iyi. Ya da sezon final yapacağım arkadaşlar. Artık final olmasına vazgeçtim. Geç, geçtim arkadaşlar ve onun yerine artık sezon final yapacağım bugünlük. Ve arkadaşlar e, artık hemen şimdi videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.